R G B ledler lütfen. Gece lambası lütfen. Işıkları yakalım. İster bir telefon, ister de bir şarjlı matkap olsun. Bildiğimiz üzere arkadaşlar, insanoğlunun vazgeçemeyeceği şeylerden biri de enerjidir. Enerji bizim hiçbir türlü vazgeçemeyeceğimiz bir rol oynar. Ama önemli olan arkadaşlar enerjiden vazgeçmek ya da vazgeçmemek değil. Önemli olan arkadaşlar bizim bu enerjiyi nasıl kullandığımızdır. Şu anda bizim kullandığımız taraf ise çoğunluğu sosyal medya platformlarında takipçi kazanmaya çalışırken enerjinin çoğunluğunu yiyoruz. Sonra ise oyunlarda zafer kazanmaya çalışırken enerjinin yüzde yüzünün yüzde seksenini kullanıyoruz. Ama yanlış anlamayın arkadaşlar, ben size hiç kullanmayın demiyorum, doğru kullanın diyorum. Mesela sosyal medya platformları haber bülteni gibi arkadaşlar her türlü bilgiye ulaşabilmemizi sağlıyor. Oynadığımız oyunlar ise çabuk karar verme yeteneğimizi geliştiriyor. Ayrıca de stratejimizi geliştiriyor. Ama tabi dozunda oynarsak arkadaşlar ne kadar oynayacağınıza siz karar verebilirsiniz. Her insanoğlu nerede hata yaptığını bilir, nasıl düzeltmesi gerektiğini de bilir. Benim bunları size söyleme amacım sadece hatırlatmak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konuya bodozlama girdik ama arkadaşlar bugün size üç tane sınırsız enerji fikri sunacağım. Bir kere arkadaşlar bunu bilmeliyiz ki sınırsız diye bir şey yoktur. Matematikteki sayıları konuya dahil etmiyorum. Çünkü sayılar sonsuza kadar gidebiliyor. Neden sınırsız diye bir şey yoktur arkadaşlar? Çünkü dünyamızın bir ömrü var, insanoğlunun bir ömrü var. Her şeyin yani bir ömrü var. Zaten ben de bu enerjiye ömürlük enerji diyorum. Niye kafana göre isim veriyorsun derse de arkadaşlar kendimi bir bilim adamı olarak gördüğüm için arkadaşlar bu ismi böyle kendim bir vereyim dedim, anladınız mı? Birinci fikir, dünyamızın etrafındaki bakır bobinler. Küçük voltajlı motorları bilir misiniz arkadaşlar? Hani benim o gece lambasına kattım var ya, ha işte o, o motorlar nasıl çalıştığını bilir misiniz arkadaşlar? Motorların içinde bir mıknatıs var, etrafında ise bakır bobinler var. Kimisinin içinde bakır bobin var, kimisinin ise dışında bakır bobin var. Bu motordan motora değişebiliyor. on iki voltluk bir motor arkadaşlar, on iki voltluk bir led bağlarsak ve o motoru döndürürsek arkadaşlar o led yanar. Şurada arkadaşlar benim skuterımdan söktüğüm çarklı sistem on iki voltluk bir motorum var. Burada ise bir kablo arkadaşlar ve bir adet ledimiz var. Sizinle ufak bir deney yapacağız. Şimdi arkadaşlar yapacağımız ilk şey, lambamızın gördüğünüz gibi artı eksisi var. Yani içinde pil mil de yok. Sonra pil var içinde diyenler olmasın diye. Şimdi artıya artıyı eksiye de eksiyi bağladık arkadaşlar. Ve sonra ise birini motorumuzun diğer ucuna, kırmızımızı da bu ucuna bağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle size çevireyim lambayı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ışık yanıyor. Bunu dünyamız üzerinde gösterirsek ise arkadaşlar dünyamızın çekirdeği kocaman bir mıknatıs, etrafında ise bakır bobinler, yani uydularımız gibi düşünelim arkadaşlar. Gezegenimizin etrafında bir sürü uydu var ve bu uydular yüksek hızla dünyamızın etrafında dönerler. Bizim bakır bobinler de aynı uydu gibi düşünelim arkadaşlar. Dünyanın etrafında yüksek hızlarda dönüyor ve evimizdeki ampuller yanıyor. Evet arkadaşlar, aklınızda şöyle bir soru oluşabilir. Şimdi biz bu enerjiyi bobinler sayesinde ürettik. Nasıl dünyamıza getireceğiz? Arkadaşlar şimdi annemizle babamızla biz telefon sinyalleri ve benzeri şeyler ile uzaktan görüşebiliyoruz. Ben de enerjiyi sinyaller ve benzeri şeyler ile uzaydan dünyamıza getirebileceğimize inanıyorum, doğaya zarar vermeden. İkinci fikir, olmayan gücümüzün vesileler ile ortaya çıkması. Arkadaşlar kusura bakmayın, aklıma başka bir isim gelmedi. Ben de o yüzden böyle bir isim vermek istedim. Şimdi arkadaşlar düşünelim, bir gün evdeyiz. Annemiz veya babamız ile biz canım annelerimizi hikayemize alalım. Şimdi annelerimiz bir gün dolabı temizlemek için ellerine bezi alır ve dolabı temizlemeye kalkışır. O anda artık ne olur, dolap üstüne pat diye düşüverir. Allah muhafaza, o an çocuğun annesine olan sevgisi mi desek, merhameti mi desek bilemedim. Diğer günler taşıyamadı o dolabı bugün annesinin üstünden kaldırıverir. Aklınızda canlanması için size başka bir örnek vereyim. Çanakkale Savaşı'ndan gelsin bu örnek. Tabi orada şehit olan bütün askerlerimizin Allah inşallah mekanı cennet eyler. Tabi iman dolu bütün kalplerin mekanı cennet olur inşallah. Yıl bin dokuz yüz on beş. O kalbi iman dolu bir askerimiz, kendisi Seyit Ali Onbaşı. Çanakkale Savaşı'nda iki yüz on beş kiloluk kocaman mermiyi kaldırdı, topa yerleştirdi ve düşman gemisini batırdı. Şimdi Seyit Ali Onbaşı bu mermiyi nasıl kaldırdı? Siz fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Gelelim benim fikrime. Diyorum onda zaten bu kapasite vardı, onda bu güç vardı. Sadece vesileler aracılığıyla o gücü ortaya çıkartması gerekiyordu. Seyit Ali Onbaşı'nın o mermiyi kaldırmasındaki vesile ise vatana olan aşkıydı, sevgisiydi, ailesine olan merhamet duygusuydu. Bu vesileler aracılığıyla o mermiyi kaldırdı. Gelelim bu fikri kitap üzerinde göstermeye. Şimdi arkadaşlar ismi cismi her ne olursa olsun ben diyorum ki bu enerji bu cismin içinde zaten var ama sadece vesileler aracılığıyla çıkmayı bekliyor. Burada konuyu kesiyorum ama arkadaşlar benim fikrimce kitap üzerinde ömürlük enerji bulunmuş ama gerçekte ise bir türlü yapılamıyor. Sebebi kendi fikrimce büyük bir gücü hak ettiğimiz zaman kendisi bize kapılarını açacağını düşünüyorum. Her şeyi tasarruflu kullanmaya başladığımız zaman, en önemlisi de bencil olmadığımız zaman bize bu enerji verilecek. Gelelim üçüncü fikre, sonsuz döngülü mekanizmalar. Elbette duymayanımız yoktur. Bu tür mekanizmaların zaten çeşitleri de çok fazladır. Ama arkadaşlar size bir şey demem gerekir. Bu tür mekanizmalardan enerjiyi ürettik diyelim. Bir kere yüksek voltaj üretebiliyoruz arkadaşlar ama yüksek amper gücü üretemiyoruz. Üretememekle beraber gücü hem de kaybediyoruz. Kafanızda eğer canlanmasını istiyorsanız arkadaşlar Kerim Akarpat kanalına gidip Onun birkaç deneyini de izleyebilirsiniz. Gelelim konumuza arkadaşlar. Şu anda sonsuz döngülü mekanizmalardan yeterli enerji üretemiyoruz. Ama gelecekte ne olunacağı bilinmez. Ama arkadaşlar ben sonsuz döngülü mekanizmalardan ümidimi kesmiyorum. Çünkü hiçbir şekilde ne olunacağı bilinmez. Bir anda şap diye oturu da verir her şey. İlk iki fikir arkadaşlar kendi hayal dünyama aittir. Peki arkadaşlar bin kişi hayal eder, yani sadece bir kişi yapar. Videoyu bitirmeden önce bir şeyler söylemek istiyorum. Ki ömürlük enerjiyi ben bulsaydım Iron Man zırhı yapıp uçmak isterdim. Sınırsız enerji bulduğunuzda ne yapmak isterdiniz? Uçmak mı yoksa sadece bencil olmak mı? Sonraki videolarda görüşünceye dek görüşürüz arkadaşlar.